Ne anlıyorsun be? Sen ne anlıyorsun insanlıktan? Senin dünyan şu kadar. Ev, temizlik, çocuk, işte koca, yemek, bulaşık. O onu mu dedi, bu bunu mu dedi? Günah mı, değil mi? İmamın karısı ne dedi? Allah baba senden vazgeçti mi? Yok pilavın altı yandı mı? Cinlerin sana mesela. <coughs> Hava durumunu falan bildirseler ya. Ha? Ya da mesela İstanbul'da bir sonraki büyük deprem ne zaman olacak? Ha? Ufukta bir ekonomik kriz var mı?
Sus artık.
Susmazsan ne olacak? Vuracak mısın? <laughs> Bizi burada şimdi vursan <laughs> nasıl pisi pisine ölürüz? Saçma ölüm budur. <laughs> Saçma. Ah. Yarın gazetelere böyle işte şu kadar haber oluruz. Falcı dehşeti. Genç sanatçının acısı. Yok. Genç oyuncu. Genç oyuncu adayı. Haberin köşesinde benim böyle bir resmim. Mustafa'nın nüfus kağıdından alınma resmi. Senin resmin falan yok.